Değerli dostlar, bugün 12 Temmuz 2020 Gar Düğün Salonumuzda konsept salonda nişanımız oldu ve VIP salonda da düğünümüz oldu, evlenme oldu. Çocuklar, içinizden geldiği gibi bugünkü bizim eksiğimiz, gediğimiz var mı? Pandemi kurallarına uyuldu mu, uyulmadı mı?
Evet.
Kontroller nasıldı? Lütfen dezenfekte her şey hakkında söyleyin. Pasta orkestra.
Zor süreçte her şey çok güzeldi. Her şey için çok teşekkür ederiz. Hiç eksiğimiz, gidiğimiz veya herhangi bir sıkıntımız olmadı. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum ben de herkese. Herkes çok sağ olsun.
Pandemiden dolayı bir korku vardı. Acaba düğünümüz nasıl olacaktı? Evet Melike Hanım.
Ali Bey, bizi biliyorsunuz. Biz Nisan ayından beri ertele, ertele, ertele bir hal olduk. Nasip bugüneymiş. Hani arkadaşlarla denk geldim. Hiçbir sıkıntımız olmadı. Hani Ali Bey, Gurur Bey, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Hani her şekilde her şey için çok yardımcı oldunuz. Düğün, nişan, minimum eğlence vesaire yapmak isteyenlere tavsiye ediyorum kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Pandemiyle ilgili bütün kurallara uyduğunuz için biz teşekkür ediyoruz. Bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz.
Bizim gerçekten şunu açık ve net söylüyorum. Bu dönemde elimizden ne gelirse en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ellerinizde şöyle birleştirin hepiniz de. Çocuklar harikasınız. Dördünüz de. Allah bu güzel tabloyu bozmasın. Sizlerin nişanı, sizlerin evlenme düğünü Allah hayırlı etsin. Ama sizlerin de düğününü bekliyoruz. Buraya yapıyoruz. Gar Düğün Salonu Reyna Grubu olarak tebrik ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun.